İlişkinin olmazsa olmazı güven. Çünkü artık sen tek başına değilsin. Biz dediğim bir kabile formuna geçiyorsun. Neydi kabilenin şeyi? Güven. Öyle ben hani o bu kabilede çok keşif alanı var deyip o kabileye gidersen şansın çok fazla yok. Çok uzun ömürlü olmayacak orası. İlk başta güveni kurman gerekiyor. Çünkü neydi? İlk hücre ilk başta o güveni oluşturdu. Ondan sonra harekete geçti. Güven oluşmadan, yani öncelik güvendir. Bir ilişki içerisinde iki kişi bir araya geldiği zaman ilk başta küçük, çok küçük dar bir güven çemberi vardır. Ve güven birbirini tanıdıkça, anladıkça, anlayış gösterdikçe paylaşımlarla genişlemeye başlar. Küçük küçük. Böyle bir suya atılan taşı, durgun bir suya atılan taşı düşünün, öyle dalga genişler ya. Güven paylaşımla, deneyimle genişler. Ve genişledikçe keşif alanı güven çemberi kadar genişlemeye başlar. Daha önce bu kadardı keşif alanı, hareket alanı, genişleme alanı ama daha sonra güvenle birlikte genişlemeye başladı. Ve genişlemeye devam eder. Güven geliştikçe keşif alanları da genişlemeye başlar. Bu şey gibi, mıntıka gibi. Kabile, on kişilik bir kabile düşünün. Bir kendilerine alan yaratmışlar, mıntıka. Diyorlar ki buraya kaplan girmiyor. Çocuklar buraya kadar keşfedebilirler. Sonra kabile genişliyor, çocuklar artıyor. Diyorlar ki alanı genişletin, keşfe çıkın. Erkekler çıkar, çitleri daha da geliştirirler. Ve çocuklar o çitler içerisinde daha fazla keşif alanı bulurlar. Yani keşif alanı genişler güvenle beraber. Ama sen güveni geliştirmeden keşfe odaklanırsan o kaplan senin kıçını yer yani. Ve biz genelde hayatın içerisinde o güven alanını oluşturmadan keşfetmeye çalışıyoruz. Zaten sorunlarımız burada başlıyor. Güvensiz, keşif odaklı bir ilişki formuna dönüşüyor. Derin değil. Hiçbir zaman derinleşemez o ilişki. Gerçek bir ilişkiye dönüşemez o. Her an biri o keşif sürecinde başka bir kabileye geçebilir. <laughs> Mıntıkasına girebilir yani.
Çünkü daha aidiyet oluşmamıştır kabile için. Ancak paylaşım gerekiyor. Güven alanının genişlemesi neydi? Deneyimle genişliyordu. Deneyimin artması gerekiyor mıntıkanın gelişmesi için. Eğer işte geldim ben bu kabileye, aa Kaz Dağları, bu çocuklar da çok güzeller filan böyle takıldım böyle iki gün. İki günlük bir paylaşım yaptım. Sonra biri aradı, dedi ki bak burada da bir kamp var, gittim oraya. Aa dedi burası da iyi, eğlenceliymiş. Orada beş gün kaldım, daha fazla insan tanıdım beş günde. Artık o kabiledenim yani. Hani evet bir geçmişimiz var sizle ama dostum üzgünüm yani. Hani. Evet sen de güzel adamdın ama hani orada daha fazla deneyimim var çünkü. Daha fazla bir gelişme alanı oluşuyor yani. Onun için de unutmayın, güven arttıkça keşif otomatikman gelir yani. Hani diyoruz ya, ya öyle olmuyor. Biz iki yıldır beraberiz. Hala keşfe çıkamadım yani. Hani ne zaman keşfe çıksam on tane mesaj yiyorum yani. Hani nerede keşif alanı gelişmedi? Çünkü dostum iki yıl demek güven alanının iki yıl genişlediği anlamına gelmiyor. Siz şu güven alanını oluşturmuşsunuz, iki yıldır öyle devam ediyor. Hiç genişlememiş bu güven alanı yani. Sonra sen bu güven alanının her eylemi çıkışında o telefonu yersin yani. Ya da başka bir daha kötü şeyler de yiyebilirsin yani. Nedeni bu. Yani uzun zamandır ilişkide olman güven alanını genişlettiğin anlamına gelmiyor. Orada bazen hataya düşebiliyoruz. Nedir güven alanını genişletmek? Bir de o hikaye. Aslında size çok güzel bir trik verdim. Kabile yaşamından örnek veriyoruz. Kabile yaşamı, kabileyi oluşturan şey nedir? Paylaşım. Karşılıksız paylaşım. Kabilede birinin çocuğu olduğu zaman o kabilenin bütün kadınları o çocuğun annesi olur. Ve kabiledeki bütün adamlar da o çocuğun babasıdır. Kabile, çocuk anne babaya doğmaz kabilede, kabileye doğar. Kabilenin çocuğu olur. Yani burada ne var? Kapsayıcılık var. Çıkarcı olmayan paylaşım var. Ben sana bunu verdim. Bak, güzelmiş. Ürünleri güzel bunun. Benle paylaşsın. İşte babası zengin. Hmm, İstanbul'da evi var. Ya da başka başka şeyler. Sana değer verdim, şimdi bana değer ver.
Onun için bu geliştirmiyor güven alanını. Güven alanını geliştirecek şey derin, gerçek, kalpten paylaşım. Ve bunun için hiç zaman ayırmıyoruz iletişimlerimize ve ilişkilerimize. Genelde sevgililer ne yapıyor? Sinemaya gidiyor, bara gidiyor, içiyor, yemeğe çıkıyor. Sevgililer gününde birbirine hediyeler alıyor, doğum günlerini kutluyor. Koltukta film izliyor. Başka var mı sevgilinizle yaptığınız şeyler? Mesela
Evet, çok oyun oynuyoruz ya.
işte tatile gidiyor. Bunlar değil arkadaşlar. O güven alanını geliştirecek şeyler bunlar değil. Tabii bunlar da var. Ama bunlar değil. Güven alanını geliştiren şey hayatın içerisinde yol çok güzeldir. Yola çıkın. Ama öyle bir haftalık on günlük hani on gün sonra biletimiz var yolculuğu değil bu. Böyle iki ay uzun böyle bir yola çıkın yani. Ya da hayatın içerisinde düştüğün ya da takıldığın zamanlar karşı taraf nasıl yaklaşıyor buna? Nasıl destekleniyorsun? Sen nasıl destekliyorsun? Orada mısın? Sen şimdi burada mısın? Sen buradasın da sen şimdi burada mısın yani? Tüm mevcudiyetinle yani. İşte öyle gelişiyor güven hisleri. Birinin çocuğunun kabilede takılıp ayağı kesildiği zaman o an orada kim varsa o müdahale ediyor. Onun için de o çocuğun annesi çok güvenli, başına bir şey gelirse muhakkak biri müdahale edecek güveni var yani. Senin çocuğun dışarı çıktığı zaman o güvenin var mı? Ya. İlişki de böyle. Senin başına geldiği zaman partnerinin hangi prosesin içinde olursa olsun orada olabileceğiyle ilgili bir güvenin var mı? O olmadığı zaman survive zaten alarmda. Bırakmıyor, genişlemesine izin vermiyor güven alanını. Ve o güven alanı gelişimi sürecinde sen sürekli keşifle dürttüğün zaman o zaman ilişki de dengesini bozuyor. Onun zamanı gelecek. Ama öncelik şu anda bir ilişki formu için o değil. İlk başta bir tanışalım. Tanıyalım birbirimizi. İlk başta bir güven alanlarımız, kalplerimiz bir süreç olsun. Çünkü şöyle bir şey var. Biz o kabileye doğmadık çünkü. Bizim bir geçmişimiz var abi. Aldatıldık.
Değersiz kılındık, yalan söylenildi, biz aldattık, yalan söyledik. O kabileye doğmadık yani. Ama ihtiyacımız o. Anne babamız onu alır. Yani en güvenli bir çocuğun en güvenli yeri nedir? Evidir, odasıdır, yatağıdır. O çocuk alan ihlaline uğruyorsa daha iki yaşında, üç yaşında, yedi yaşında, altı yaşında o evinde şiddet görüyorsa babasının annesine o evinde en güvenli olduğu yerde ya da şiddet görüyorsa anne ve babasından ya da çok samimi bir akrabası gelip anne ve babası tarafından kucaklanıp o adamdan alan ihlali görüyorsa tabii ki güven alanı çok hassas olacak yani. Kolay kolay sabır gerekiyor, emek gerekiyor. Onun için ilişki sabır ve emek gereken bir şey. Evet, biz ilişki istiyoruz. Ya bir ilişkim olsa ne güzel olur. Beraber yol alsak. Ama ne kadar hazırız buna? O emeği ortaya koymaya, kalbi ortaya koymaya. Ama şu unsuru gerçekleştirmediğimiz sürece ilişkilerimizde güven ve keşif, sadece güven de bir işe yaramaz. Güven oluştuktan sonra da artık keşfe açılmak lazım. Arada bir de doğayı keşfetmek lazım, yaşamı keşfetmek lazım. Çünkü iki unsurun dışında bir yaşam formu var yani. Hayatın içerisinde deneyimler var. O özgürleştirecek. Ama kendin için değil, bak. O avcı kabile için keşfe çıkıyor. Keşfe çıkıp tavşanı avlayıp orada yiyip gelmiyor. Orayı da kaçırıyoruz. Biz ne zaman keşfe çıktığımız zaman şey istiyoruz böyle. Abi kimse duymasın, bilmesin. Ben özgürce akayım burada. Keşfin içerisinde. O zaman kabileye hizmet olmuyor zaten. O zaman kendi benliğine, egolarına ve deneyimlerine, alt benliklerine hizmet oluyor. İşte o şehvetin olur, aynı kabiledeki gibi açgözlü olabilir. Obur olabilir. Bunlar alt benlikler. Bir avcı var, obur. Açgözlü gidiyor ava. Hep eli boş geliyor. Ama karnı tok geliyor. Bu sefer diğer kabile tarafından ne oluyor biliyor musun? Ava gittikleri zaman döndüklerinde obura vermiyorlar.
Ve bu denge o güven içerisinde kurulmuş bir güven içerisinde o keşif sürecini o avcı çıkıp karnını doyurup geldiği zaman paylaşmadığı zaman o keşfini, bu sefer buradaki hikaye yine bozulmaya başlıyor. Yine bizden çıkıyor, ben formuna dönüşüyor. Onun için de kabiledeki avcı her zaman kabile için ava çıkıyor ve keşfe çıkıyor. Ve ürün ve meyve, o keşfin ürün ve meyvesi neyse onu paylaşıyor. Peki ilişkilerimizde bunu nasıl yapacağız? Yapıyoruz. Bu birçok formu var. Senin ihtiyacın olan neyse ve bu formu kabile var, kabile var. Kabileyi oluşturan iki unsursa, bu iki erkek, iki kadın ya da erkek kadın neyse oradaki form, onların bir araya gelip iletişime geçmesi gerekiyor. Deneyimleriyle iletişime geçmesi gerekiyor. Ondaki güvenin karşılığıyla, keşfin karşılığıyla iletişime geçmesi gerekiyor. Ve armağanlarını sunması gerekiyor. Çünkü herkesin armağanı farklı. Diyor ki dostum benim armağanlarım bunlar. O da diyor ki dostum benim armağanlarım da bunlar. Ve ben bu armağanlarımı şu şu keşif yolculuklarında daha da arttırabilirim. Ve çıkacağım keşfe ve yeni armağanlarla geleceğim. Keşifteki armağanımı gidip başka bir kabileyle paylaşıp gelmiyorum yani. Yine armağanımı buraya getiriyorum. Ve o an kabilede durması gereken biliyor ki gidecek ve armağanlarıyla geri dönecek. Çünkü o güven oluşuyor sürecin içerisinde. Yoksa bunun içindeki cinsellik, şehvet, alt benlikler, oburluk, hani ilişkinin içerisinde çok böyle o güven alanını sarsıcı olan hikayelerin hepsi aidiyet, o kabile ya da o sürecin içerisinde olmamak, mevcut olarak orada olmamaktan kaynaklanıyor. Ben formuyla orada olmaya çalışmaktan kaynaklanıyor bizim içinde yani. Biz başka bir şey. İlişki bu. Derin ilişki dediğimiz form bu. Aslında kalbinde istediğin şey bu. Ama uyguladığın ya da deneyimlediğin şey bundan farklı oluyor. Ve etrafına bakıyorsun, abi bunu uygulayan yok ki hani. Ana babaya bakıyorsun, öbürünün anne babasına, kardeşlerine bakıyorsun, ilişkilerine, evliliklerine, formlarının içerisine.
Herkes bir mutsuz. Keşif yok. Yaşam yok. Nedeni bu işte. Bunlar yok çünkü. Anlaşmalar var, sözleşmeler var. Ben onlara ölüm sözleşmesi diyorum. Dostum çocuk yapalım, şurada bir yazlığımız olsun. Bunu da okutalım, üniversiteye bir formu olsun. Özel okulda da okuturuz. Beraber biz çalışırız, çabalarız, yaparız bunu yani. Var mısın? Varım. Hadi evlenelim o zaman. Çünkü zaten erkekler böyle yetiştiriliyor. Çünkü onları an- analar yetiştiriyor. Aranızda anne olanlar vardır. Bilinç altında, kusura bakmayın. Öncelikle özür diliyorum şimdi söyleyeceğim şey için. Kişisel algılamayın. Genel konuşuyorum ben. Annenin bir projesi vardır. Çocuğuyla ilgili. Ve zanneder ki o yaptığı, uyguladığı her şey sonunda başarılı bir projeye ulaşacak. Ama bugüne kadar hiçbir annenin yaptığı şey başarılı bir proje oluşturmamış yani. Çünkü bir şeyi kaçırıyor. Karşısındaki robot değil abi yani. Hani makine değil. İnsan. Kendi deneyimleri var. Kendi bir benliği var. İşte Alman lisesinde okusun, Amerikan lisesinde okuyacak, Amerika'da üniversite okuyacak, işte işletme yapacak, master yapacak, dönecek, kariyerli bir kocası olacak ya da kariyerli eşi olacak. Sonra çocuk yapacak, oh biz rahat edeceğiz, emekli olabiliriz, gidelim dinlenelim. Ondan sonra yani. Hiç dinlenemeyeceğim dostum. Yok öyle bir şey. Bu dünyaya ait değil o yani. Ve mutluluk o değil. Sen öyle zannediyorsun. Çünkü senin projen o, kendinle ilgili. Bu böyle olmasaydı, ayaklarımın üzerinde dursaydım, okusaydım, para kazansaydım bu herife kalmazdım. Hikaye o aslında. Kızım bu herif gibi bir adama kalmasın. Ya da oğlum böyle yapmasın. Kendi illüzyon gerçeğini projekte ediyor çocuğa ya da formaya. Ve bir şeyden çok korkuyor. Ya mutlu olursa? İstediği şeyi yapıp mutlu olursa çok şey, çok derin bir depresyon. Çünkü orada bir şeyle yüzleşecek. Korkularıyla yüzleşecek orada.
Unutmayın, bu hayatta en büyük korku ölüm korkusu değil, yaşamak korkusu. Çünkü ölüm yaşamdan ayrıştırılan bir şey değildir, beraberdir yani. Ölümden korkan yaşamaktan da korkar zaten. Yaşamaktan korkmayan ölümden de korkmaz. Hikaye bu. İlişkiler, iletişim. Bir de işte o kabiledeki iletişim hikayesi önemli. O başlı başına ayrı bir hikaye zaten yani. İletişim bir sanattır. Bir ilişkilerinize bakın. Yazın yani. Bir sayfaya güven yazın. Önce güven. Sonra da keşif. Bir diyagramını çıkartın ilişkinizin. Güven alanınız ne kadar geniş? Ve bilin ki aslında keşif alanınız da o kadar geniş. Keşif alanını çok dar görüyorsan bil ki güven alanı da o kadar dar. Yüzleş onunla. Keşfi genişletmek istiyorsan önce güven alanını genişletmen lazım. Keşif genişleyince güven alanı genişlemiyor. Ama güven alanı genişlerse keşif alanı genişler. Bu bireysel, hani duygusal ilişki ve hayatın içinde bir de kendimizle olan ilişkimiz var. Aynısı geçerli. Kendine ne kadar güvenirsen o kadar keşfedebilirsin. Eğer kendini keşiften kaçıyorsan, yaşamı keşiften kaçıyorsan bireysel form olarak yaşama da güvenmiyorsun. Doğaya güvenmiyorsun, hayata güvenmiyorsun demektir. Eğer hayata, akışa, doğaya güvenmiyorsan o kadar az genişliyorsun ve gürleşiyorsun.